Selam arkadaşlar. Bugün bir kılıcımız var. Başkan, bu kılıcı ne kılıcı bu? Osmanlı kılıcı.
Abi bu Osmanlı kılıcı galiba.
Ya en azından bize Osmanlı kılıcı diye sattılar. Ee, değil mi?
Böyle ya yamuk eğri falan olmayan tek kılıç modeli buydu baktığım yerde. Düz.
Fiyatı ne kadardı hocam?
Bu dört yüz elli lira civarında.
Evet, dört yüz elli T L verdik bu kılıca.
Aşırı keskin bu arada.
Çok keskin Kemal'im, aman dikkat et.
Burada, burada dragonlar var.
Evet.
Dragon diyor ona, kurt galiba.
Kurt mu onlar?
Yani Osmanlı
Dragon.
Ama
olduğu için
Ha.
Dragon'a da benziyor.
Dragon'dan ziyade kurt olması daha muhtemel.
Osmanlı'da Dragon'un ne işi var?
Başkan da bunu geçtiğimiz günlerde ofise gelerek e, asfaltın içine nasıl yaptı bunu abi?
Betonun içine döktüm. Abi bir kovaya beton döktüm.
Ha.
Ondan sonra bunu da içine
Gördüğün gibi
Sapladı.
sabitledim.
her iş geliyor elinden gerçekten.
Kuruyunca böyle oldu.
On parmak on marifet canım.
İnanılmaz.
Eyvallah.
Çok keskin, dikkat etmek
Şimdi her
Aşırı keskin, evet.
lazım.
evet, her kim ki e, bu şeyi kılıcı taştan, taştan kılıcı asfalttan çıkara kral.
Kılıcı taştan çıkarıp Mediacraft'ta kral oluyor, değil mi?
Evet, Medecraft'ta oluyor.
<gasps>
Bir de e, daha iyisi de yüz T L kazanacak.
Bu şey e, böyle Arthur muydu çıkartan?
Daha iyisi. <laughs>
Arthur, evet.
Arthur.
Arthur değil mi böyle?
Ama eminim böyle çıkarmamıştır. Ee, ama çok dikkat etmek gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar çok keskin olduğu için biz bunu biraz saracağız. Çünkü elimiz maazallah değerse,
Evet, gelirse cırt diye gider.
Ben hazırım.
ama eline şey yapmak lazım.
Olsun, ellerim de kapalı.
Şunu bir folyoyla saracağız biz arkadaşlar.
Şunu biraz saralım mı abi? Şöyle.
Biz önce güvenlik diyoruz.
Önce güvenlik her zaman.
Şuradan keskin yerini kapat.
Security first.
Baksana hemen
Safety mi security mi bu?
Baksana abi nasıl cırt diye
zaten
Ama
kesti zaten.
cörtledi hemen gördüğün gibi.
işte diğeri cörtlemez.
Kemal de streç filmle saralım diyor e, videonun başından beri.
Tamam, üstüne bir katlı streç film yapalım o halde.
Hadi sen de streçini getir.
Getiriyor.
Araya da bir kat pamuk çekelim.
Giyecek misin streçini?
Yiyeceğim.
Buzdolabının yanında.
Şey.
Bu arada arkadaşlar e, farklı ekipmanlarımız var. Buna nasıl seçeceğimizi bilmiyoruz. Artık e, bu elle çıkarmayı deneyeceğiz.
Önce çıkarmayı denemeyecek miyiz eline?
Sonra farklı ekipmanlarla deneyeceğiz. Farklı farklı şeyler var. Elle zaten imkanı ihtimali yok.
Ya şöyle olacak, herkesin otuz saniyesi olsun.
Bence pes edene kadar bir, bir zorlayalım. Buyurun siz başlayın isterseniz. Başlıyor muyuz? Şu şeyi çıkartayım buradan.
Kemal şimdi onu oradan şıp diye çıkarıyormuş.
Fakamet Reis dikkatli ol lütfen.
Hakikaten Kemal.
Ama lütfen o ayak orada olmasın.
Hadi bakalım.
Abi bak çok sakat işler bunlar.
Devrileceksin oradan küt diye.
Çok sakat.
Sağlam olmuş mu Kemal?
Vallahi çok sağlam.
Abi ben bir deneyebilir miyim? Kemal'in yapmadığı şeyi ben yap...
Tabii ki.
Sol elin daha kuvvetli, istersen ona deneme. Ama kır, kırılmasın.
O kırarsın. Kır, kırılmasın.
Abi
Kırılır gibi. Kırılır gibi.
belki kırarak yapacağım.
Kırılmıyor ya. Ben izledim, üzerine araba geçiriyorlar.
Ben deneyebilir miyim bir de?
Hadi ya.
Ha böyle köprü gibi.
Ee,
Kırılmaz da devrilebilirsin benim.
Aman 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 aman.
yok tamam.
Sallayınca oluyor mu?
Ne bu, beton dans mı? <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Ben üstüne çıkmayacağım.
Ama Şeyma pencereni...
Çünkü zaten çıkaramayacağım için.
<laughs> Şeyma pencereyi düşürdün.
Ne yapıyorsun kurban oldum.
Yok çıkmıyor.
Çok iyi.
Bir daha deneyeyim abi.
Sen ne yapacaksın? Yeni sinir bir şey deneyecek misin şimdi?
Yok abi, şu an direkt kaldırmayı deneyeceğim. Beton da ağır olmuş ya, kalkmıyor.
Kal ha denesene mi kaldırmayı?
Yok yok abi, mümkün değil. Çok ağır.
Yok kalkmıyor abi.
Fıtık oluruz
Vallahi mi diyorsun?
Vallahi kalkmıyor.
vallahi.
En az bir yüz kilosu var yani.
Evet, o zaman Kemal. Burada farklı ekipmanlarımız var.
Hareket bile etmiyor.
Yavaştan bunlara girsek mi abi?
Evet.
Ortadan pat diye kırar mısın bir kere de?
Yaparsam?
Yaparsan yüz lira.
Yaparsan helal olsun.
Kılıcı kırma da.
Yaparsan yüz lira.
Kılıcı kırarsa ceza verebilir miyiz
Tabii ki.
Beni
arkadaşlarımıza?
Kılıcı kıramaz ya.
kesmek falan mı?
Ay, hay şakaya bak ama.
Şeyma elini ayağına dikkat et.
Nedir ceza? Yok.
Ceza yok
Cezan bin bakacağız.
Hadi geliyor.
ceza.
Göreceğiz.
Ah! Bravo!
<laughs> Bir daha vuramıyor muyum?
Bir kere, bir kere.
Lütfen bir daha, bir daha. Bravo!
Ay.
Bravo.
Şeyma çok yalnız incittin.
Bir dakika, herkes bununla bir vursun mu acaba bakalım?
Tabii.
Bir bu ekipmanla bakalım.
Şeyma'da mıymış <laughs> beceri?
Dikkat edin arkanıza.
Aman aman arkamıza dikkat et.
Alo. Arkanızda Kemal bir arkana bak abi o hareketleri yaparken.
Kemal kılıca da dikkat et. Aman abi. Ne yap? Ne durumda abi? Dur bakalım.
Yalnız konuştu, kılıç konuştu.
Yok, hiçbir şey olmadı abi.
Başkan ben vurmak, vurabilir miyim? Tabii.
Vur abi.
Arkadaşlarımız bir kere stratejik yerlere vurmadıklarını düşünüyorum. Çünkü bence betonun en sağlam yerlerine vuruyorlar. Betonun bir kere bence buraları daha zayıf değil midir? Yavaş yavaş öyle doğru gideriz.
Beton.
Şuraya. Şuraya.
Evet abi. Kenardan kenardan başlamak gerek.
Kenardan kenardan gidelim.
Wow!
Oo!
En azından yani bir şeydir abi.
İşte bu.
Sen de bir
Evet, evet, kesinlikle.
Wow.
vurursun, ben de vururum.
Kesinlikle.
Yavaş yavaş gideriz bir yerlere kadar. Bak burada da şey var. Ee, bu arada arkadaşlar e, bu, bu anıyı e, bir izleyicimize vereceğiz. E, Instagram'dan bize yazarsanız taşı imzalayıp vereceğiz.
Taşı mı?
Dalga geçiyorum lan. O, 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 olmaz değil mi öyle bir şey?
Yok. <laughs> Öyle olmalı.
Çok şımardım videoda, pardon.
İsteyen olursa.
Ben korkuyorum. Şeyma gelir misin buraya lütfen?
Oo.
Wow.
Abi, abi bir şey söyleyeceğim. Niye?
Köşelere köşelere.
Çok köşeye geldi.
Ya ba babuşko buradan devam etsene, niye buradan devam etmiyorsun?
Çok köşeye geldi.
Niye başka yere gitti?
Çok da bir
Hop! Hop! Okey yeter değil mi?
Bu kadar mı?
Bu kadar değil canım. Elini ayağına dikkat et. Aman aman.
Yeter abi, daha kaç saniye yapacak? Eee! İmmet abi!
Usta.
<laughs> apartmandan çıkacaklar şimdi, ne yapıyor bunlar diye.
Oo. on saniye falan bence okey yani değil mi?
Ya on değil yirmi ya.
yirmi yapalım ya.
Bir on saniye vereyim tamam.
yirmi olmadı.
Bir on saniye vereyim tamam hadi. on saniye daha ver. İmmet abi! Dur, dur. Tamam evet. Tamam.
Dayı, dayı.
<laughs> Dayı dur.
Hmm.
Dayım dur. Evet. Kimle devam ediyoruz?
Ben, bende
Al.
Kemal'le.
sıra. Sıra ben.
Sen bunu istiyor musun?
Ben onu istemem.
Bu aletle mi?
Tamam. Vallahi az daha dizine geliyordu yani, yemin ediyorum.
Oo ama o pencere
Buyurun.
Ee, bende mi sıra? Sende mi sıra?
sende, sende.
Buyurun.
Buyurun.
Ya istediğimiz şeyi kullanabiliyor muyuz bu noktadan
Oh, elim acıdı ha.
Yani evet, evet.
sonra? Okey.
Murç var, çekiç var.
Ya şunun adı ne? Şunun.
Hilti.
Kim?
Hilti.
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 Hilti kırıcı.
Duymuyorum ki. Hilti mi? Yok, diğer ismi merak ettim.
Kırıcı, kırıcı hilti.
Ay çok
Hilti.
Hilti Bey.
hiltisin ya.
Hilti Bey.
Hilti Bey.
Ben de emanet gibi tutuyorum bunu ama.
One.
Başlat. Tık.
Bir dakika dur.
Ne oldu baba?
Ha tamam.
Ama yana gidiyor değil mi? Tamam.
Yapacak.
Başlıyor.
Yapacak inşallah.
Başladı.
Bastır, bastır abi biraz. Bastır.
Ha böyle.
Bitti. Bitti.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir challenge'ımız daha var.
Hilti de kaldı.
<laughs> Hilti, Hilti'ye elli lira.
Hilti'yi de çıkarmak zorundayız.
Kemal, Kemal dur. Şeyden çıkar. Ha. elli T L Hilti'yi çıkar.
Hilti'yi çıkar çıkarttım eli.
Ver ver bana ver, ben bir devam edeyim.
Devam edeceğim. Al. Abi
Erken çıkardım.
Erken çıkarttım ya.
dikkat et.
Be.
Ee, gel.
Bitti.
Serdar Usta!
Hop hop hop.
Serdar Usta.
Hey.
Tamam bitti bitti Serdar Usta.
Burada deneyim var arkadaşlar. Ben saymıyorum bunu ya.
Öyle bir şey. E sen de al.
Bende sıra zaten.
Kendine dikkat eder misin Şeyma? Dakikada tutmuyoruz ki.
Tutuyorlar.
Ha, tutuyor musun?
Ya tutma bence, gerek yok.
Tutmuyoruz tamam, tutmuyoruz tamam.
Şeyma oyuncak matkabından bilmiyorum yani.
Aa!
Bunu lütfen denemeyin. Yani böyle hareketler, şakalar yok.
Kendinden geçti.
Vallahi.
Ah!
Ver. Evet evet.
Eğlenceliymiş galiba Şeyma.
Ee, ben ben devam edebilir miyim?
Şeyma neler yapıyorsun ya?
Balyoz abi, balyoz.
Ben de sıra ben.
Sen pardon, özür dilerim lütfen lütfen özür dilerim
Ha!
Ah!
pardon.
Yok yokmuşum gibi.
Al.
Arkadaşlar otuz saniye geçtik Kemal'le birlikte çünkü çıkmıyor bu.
Tamam bırak bırak tamam bırak. Bırak.
Ay.
Sıra bende mi sende mi?
Ben de ben de ben de.
Abi buna balyoz ya.
Ay.
Bunun ilacı balyoz bence.
Evet ilk vuruşa başladı. Ay süpersin, teşekkür ederim.
Ne kadar uyumlu ya.
Melih aman abi ayağına dikkat et.
Sayılıyor mu bu?
Karavana.
Oo.
Aa kırıl be.
Yeter!
İşte bu sıkıntılıydı biraz. Ben şu Şeyma'nın arkasına saklayayım. Tamam bitti otuz bitti tamam yeter. Bitti bitti.
Ah!
İyiydin.
Çok iyiydi Melih.
İyiydin. İyiydin.
Vallahi iyiydi.
Teşekkür ederim.
Tamam İsterseniz
Yani biraz zorladım ama hiç yani daha alakası yok.
bir tane ben vuracağım şimdi. Hazır mıyız?
Hazırız.
Uh, sağlam olmuş. Bir dakika.
Birazdan komşularımız zaten ses verecekler bize.
Bir tane de şöyle yapayım.
Hayır.
Çok iyi. Oh, bir tane daha vur.
Kaç saniye?
Vur bir tane daha.
Bitti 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 bitti.
Bitti, bitti, bitti. Bende sıra.
Şeyma ne yapacaksın?
Dua edeceğim bol bol önce.
Evet.
Kırılsın diye mi?
Tabii önemli.
Yok yani can sağlığına. Bakalım. Hadi şimdi.
İnanılmaz.
Of, ayak.
Ayak gidiyordu. Ayak gidiyordu.
Şeyma gördü mü?
Hayır gördüm. Tamam, ben ekipman değişikliğine gittim çünkü <laughs> çeşitli hasarlar verebilirdim kendime. Şöyle.
Ama yanlış şey çıkarmaya çalışıyor ya.
Yok. Yani biraz daha hafifletmeleri lazım bunu benim çıkarabilmem için.
Teşekkür mü ediyorsun?
Evet.
Kemal gel. Ayağına dikkat et abi. Bakalım komşular mı önce
Oh, tamam,
Bitti.
çıkacak?
tamam, tamam, tamam.
Bitti diyor, bitti. Tamam.
Tamam.
Ee, ben Hilti Bey'le mi acaba?
Taşa bak taşa.
O, oğlum sen bunu işte kayak, biz bunu
Evet.
Evet
nasıl açalım
Ev
başkanım bir tane de.
oğlum ya?
yapmışsın başkanım ya.
Ha?
Ben hacim hacim yapsın diye kaya koydum içine.
İyi yaptın. Çok iyi yaptın. Evet hazır mıyız? Bir dakikaya artık devam ediyoruz galiba. üç, iki, bir. Hafiflettik biraz da burayı. Oh dur lan.
Yanda hep bir inşaat sesi varmış ya, demek ki böyle <laughs> yapıyor.
Çıkar, çıkartırken basarak çıkart, basarak çıkart.
<laughs> Challenge. Challenge yapıyormuş değil mi meğer sürekli kılıç çıkarmaya çalışıyormuş.
Evet.
Ben bayağı çalıştım abi burada işte. Daha var mı vaktim? Babuş.
Var mı? Bitti bitti. Bitti sürem bitti.
Bir dakika değil mi? Bir dakika.
Şöyle devirmek istiyorum.
Vay. Zekice.
Ama tam da keskince yani.
Zekice.
Şöyle yapalım.
Evet, tam tersi daha mantıklı.
Tamam. Var niyetlerim var.
Golf oynuyor, golf. Ha, geleceği haftaya.
Bir de şunu da deneyeceğim.
Tabii tabii. Vakti var mı paşanın daha?
Var var.
Hilti'ye gireceğim birazdan.
Evet, biraz daha verimli gibi.
Bitti diyor, bitti. Hocam bitti.
Oradaki taşlar işi bozuyor başkanım.
Şeyma Hanım, e, bizi nasıl bu sefer e, macera,
Oradaki taşlar.
Korkutacak.
Oğlum.
maceralara sürükleyeceksiniz? Bir gidelim, bir gidelim, bir gidelim, bir gidelim, gidelim.
Direkt başladı, bir bekle. Sakin ol şampiyon ya. Tamam sensin.
İyi, tamam, <laughs> sen, sen de sıra ya.
Sensin. Sensin.
Aynen. Evet, biz hazırız inşallah.
Hazır mısınız? Uzaklaşın biraz daha.
Biraz daha.
Hadi.
Daha gidelim mi istiyor musun?
Yemin ederim çok sakat. Acele etmeyelim, acı vaktimiz var.
Tamam.
Ne yaptığını görmek ister miyiz buradan yakından? Yakinen. Şey...
Onur abi pek yakına gelmek istemiyor galiba.
Bir şey yok, bir şey yok.
İyi gidiyorsun ha Şeyma.
Bravo Şeyma.
Beş saniye. Of ya.
Bence süren bitti.
Evet.
Hey.
Şimdi ne yapacağım?
İyi bakalım göreceğiz.
Şimdi ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Bizi heyecanlandır Kemal. Az heyecanlandık videoda.
Şimdi ilk önce...
İnşallah ne?
Sürpriz açtı.
Ha, sürpriz aç dedi Onur oradan, evet.
Evet.
Kemal bunu ben yaptım, olmuyor. Kemal bunu ben denemedim.
Başka bir şey yapıyor şu an evladım.
Evet, bunu ben denemedim.
İlk insan modeli bu.
Vur kafasından vur ki. Aha. Bravo Kemal.
Kırıldı.
İçinde kaldı.
Aa.
Vallahi beş lira var ya.
Bravo.
Vurucu kıran beş lira.
<laughs>
Abi.
Murç nasıl kırılabilir ki ya?
Abi nasıl kırıldı?
Bak dikkat et, bıçağın orası keskin.
Dikkat, oradan sana seker. Oradan sana seker çocuğum.
Abi. İnanılmaz hareketler. Kadıköy ayağa kalktı.
Ha, ha! Umut! Umut yeşerdi.
Biraz çatladı gerçi.
Hadi Kemal yürü.
Oha.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yapabilirsin hadi.
Yarı çapı orada daydı. Yürüse ne olacak?
Kemal hadi.
Biz sadece
Hadi.
Sen Şeyma sen devam et galiba.
yumurtanın kabuğunu kırıyoruz.
İşe yarıyor galiba Şeyma.
Yapabilirsin.
Yok yok işe yarıyor. Devam edelim biraz daha. Şeyma biraz daha yapsana.
Hadi. Yapıştır Kemal.
Oha oha.
<laughs> Şeyma işe yarıyor galiba.
Bir daha. Hadi bir daha. Bitti. Hadi tamam yeter yeter lan. Bitti bir buçuk dakika.
<laughs>
Tamam bırak bırak, devam et devam et. Bu kadar mı Kemal?
Şey çıktı mı ucu?
Abi yoruldum anasını satayım.
Biraz iyi geldik ama ya.
Ucu, ucu çıkmadı değil mi daha?
İyi yak şey yaptık.
Kemal vallahi iyi hırpaladın ha. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hadi dostum.
Gel.
Ben alabilir miyim?
Al abi.
Ee, bu müthiş kas gücümde yok.
Sen de mi vuracaksın?
Ben e... Arkadaşlar şu noktadan sonra yorulana kadar ya da komşularımız çıkana kadar devam edeceğiz.
Evet.
Değil mi? Çünkü olmuyor artık gördüğünüz gibi.
Öyle olacak gibi.
Yemin ederim çok yoruldum artık. Ama durmayacağım.
Melih gerçekten şu an Melih bak uygun aletler var abi.
Çeşitli stratejiler geliştirdi şu an.
Al abi. Al.
Abi pes edene kadar yapacağım ben bunu.
Gözüne dikkat et.
Abi taksana kaskını.
Çok geldi mi?
Çok gelmedi.
Çıktı mı?
İşte sakınan göze çöp batıyor gördüğünüz gibi. En çok ben sakındığım için. Ah! Ah!
Şimdi?
Kimde?
Şeyma'da.
Şeyma'da.
Başkanım sende sende sırayı atlatamazsın ya böyle.
Bende mi?
<laughs>
Yoruldum be. Yok yok yorulmadım.
Evet şimdi başkanım yapamayacak ve bana sıra geliyor. Bu işi ben çözeceğim. Ya belliydi zaten benim yapacağım.
İnanılmaz. İnanılmaz ya.
Şeyma sen pas at, ben golü atayım.
Evet başkanım. Tamam Kemal, anlaştık.
Yapıyor bir şeyler abi. Okey.
Osmanlı bu kadar uğraşmadı be başkanım.
Vallahi ya.
Oğlum niye bana geliyor sürekli bütün bütün taş?
Tamam biraz da hiltileyelim o zaman.
Silsile biraz bana bırak. Ben halledeceğim o işi. Aa!
Aa!
Bileydim böyle alacağını.
Ay bir tane daha vuracağım.
Kesin bana geliyor.
Oha niye kıvılcım çıkıyor?
Aa ne çıkıyor?
Niye kıvılcım çıkıyor?
Demirdendir herhalde.
Mermer var burada ya. O yüzden.
Tamam bende sıra. Herkes yerine geçsin. Evet arkadaşlar bu işi benim yapacağım başından beri belliydi. Başkanım uzaklaş istersen.
İyi mi?
Tamam. Şu an hareket etmen lazım ki bir anlamı olsun <laughs> yaptığımın.
Güç versene.
Şeyma dikkat et.
Şeyma.
Ayağına gelmesin. Biraz ayağına gelme.
Ayağını çek, ayağını
Ayağını
Hayır
oradan çek,
çek. Ayağını
hayır.
çek.
çek.
Ee, o zaman e, alet değişikliğine gidiyorum.
Lütfen.
Ama çok beni geren sizsiniz yani. Uzaklaşın lütfen. Küçük küçük vuracağım, korkmayın.
Abi sana doğru fırlıyor, geri gel.
Görüyorum ki oğlum tişörtün içinden.
Şimdi bir çay molası vermiyor muydik <laughs> usta?
Çay molası.
<laughs>
Usta ben acıktım bir yemek yiyelim ya.
Şeyi verin bir son, tamam. Bir de şuradan bir daha bir şöyle şurayı deli.
Şeyma mantıklı gir. Oraya girme, oraya hiç gerek yok girmene.
Şey mi şey. Kılıcı.
Tamam korkmayın, korkmayın.
Şeyma şuraya girsene. Şurayı kırsana, şurayı, mermeri.
Mermer delinmiyor Kemal.
Onu da delemez ben ya.
Delinmiyor Kemal.
Oğlum Şeyma ablana çay getir. Şeyma tamam bırak. Bırak Kemal'e bırak.
Ne ne ne.
Ne hazırız ya.
Ver.
Yap üzerine bir yüz liradan ben veriyorum ya.
Yok ver. Ver.
Kemal.
Tamam.
Kemal yarın gel bizim taş ocağında başla ya. Valla.
Pes ediyor musun?
Hayır.
Elini ayağına dikkat et Kemal'cim, aman aman.
Bırakır mı Kemal şu saatten sonra?
Bırakır.
Kemal bundan sonra bırakır mı sence bunu?
Kemal
Bırakır abi.
Onu gerekirse o betonu kemirir o yer.
onu alır eve götürür gene çıkarır yani.
<laughs> Oğlum sıra bize de gelsin lan.
Oo. Kemal kılıç.
Kemal. Yorulduysan gel.
Pes edene kadar dedin.
İyi tamam. Yani biz de daha kapatalım kendi kendine.
Tamam biz kapatalım videoyu zaten. Biz gidelim kendi kendine kır orada. Çıkarınca bize resmini atarsın.
Oo kıvıldı.
Ben artık korkmaya başladım. Kıvılcımlar çıkıyor vurdukça.
Ne oldu, yoruldu mu?
Yo, yorulmadım, yap.
Yapın mı diyorsun?
Sende sıra.
Ağlama sonra bak. Kemal bir şey söyleyeceğim. Şu hareketi yaptın mı? Olmaz da.
Ne olur ne olmaz. Ne sen yine.
Bak olmaz da.
Abi çok sağlam tutulmuş ya.
Abi sen ne yaptın ya?
Bak ne yapacağız?
Oğlum sen ne yaptın ya?
Melih bundan sonra çok kolay aslında biliyor musun?
Ben devam ederdim aslında da çok arka taraftan şey dediler. Hadi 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 hadi.
Bu acayip terli ama ben bunu e, Şeyma bana verebilirsen.
O yüzden
Var mı diyeceğiniz bir şey?
Kendini yorarak yap abi, çabuk yorul.
Tamam.
Ben çıkarayım.
Ben de
Ben de sıra bekliyorum.
çok çok uğraşma ya.
ben de bir şey demek istiyorum.
Ha.
Soğuk ayran içirdim, taşa böyle geçirdim.
<laughs>
Hayatımda böyle
Bye.
Süper lafmış.
saçmalık.
Çok iyi.
Yani Arthur bunu böyle yapmış olamaz.
Arthur da balyozla malyozla uğraşmıştır tabii yani. Arthur! Bravo Arthur!
Vallahi yeter. Bırak yoruldunuz. Ah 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 havada döndü.
Pes ediyor. Pes ediyor.
Etmezdim de. Etmezdim arkadaşlar da
Başkan ya
Arkadaş.
vursun.
başkan net çıkartacak ya. Başkan çıkartana kadar hiçbir şekilde pes etmez ya.
Şu an ben zaten
Hayır hayır başkan sen de çok abartma. Ben de var sırada.
tamam Şeyma kırayım sana bırakacağım.
Ben Şeyma'nın çıkarmasını çok isterim ya bu arada gerçekten yani. Ben isterim.
Pardon.
Kemal arkanı dön Kemal.
Şunu çevireceğim abi.
Usta kolay gelsin.
Teşekkürler.
Teşekkürler çok <laughs> kibar.
Fazla. Mersi. Mersi mersi. Thank you.
Ay o parça
Çıktı mı?
<laughs> Kemal.
düşmeyecekti ya.
Yapma. Yapma ya. Arkandayız, dikkat et.
Son birkaç şey daha yapacağım.
Yine golf oynamaya başladı başkan.
Vallahi keramet golfteymiş o zaman.
Hayır ya.
Of ya.
<laughs>
Bak bak bak. <laughs> O elini kesersen şu an yani çok...
Arthur! Neydi? Nerenin kralı? Ang Angliya kralı mıydım ben?
Ankara.
Ankara kralı artık benim. Hua!
Vallahi helal olsun.
Gel gel.
Ben çok üzüldüm.
Ben çok üzüldüm ben.
Vallahi Kemal, bir şey var biliyor musun?
Sırada ben vardım.
Bak, bu tutmuş, bu yolmuş, bu pişirmiş, bu yemiş, bu da
Vallahi ben çok üzüldüm.
Ben.
Ne demiş? Hani bana, hani bana, hani bana, hani bana demiş.
hani bana hani bana demiş.
Hani bana, hani bana.
Evet arkadaşlar, başkana yüz T L'yi valla yani
Tebrikler. Aa, yani yapacak hiçbir şey
Daha fazla değil miydi?
sırayla gittik yani bir noktada. Daha fazla değil miydi?
Tabii tabii.
Evet, daha fazla bu arada. Daha fazla vereceğiz.
Neyse ya, neyse.
Yok, daha fazlaydı. Daha fazla vereceğiz tabii ki.
Atam, atamı göstereyim.
Ee, <laughs> evet arkadaşlar zor oldu. Ee, bu arada ofisin temizliğinde bilahare beraber yapacağız.
Official'ı temizleyeceğiz.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik.
Ha.
Oluyor böyle şeyler ya.
Kendinize iyi bakın.
Olur tabii canım ya.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Ne yorulduk yahu.
Bir ara hiç kırılmayacak sandım biliyor musun? İçinde kalacak sandım ama. Neyse ki Kemal'in üstün gayretleri ve benim teknik becerim sayesinde kılıcı betondan çıkardık.
Keyif. Aşkım. Sıkıldın mı ya?
İngiltere kralı artık benim.